Hep birlikte Samsun'u başarabilirsek yöneteceğimize inandırmak, deklare etmek ve o samimiyeti sonuna kadar sürdürebilmek kolay bir şey değil.
Geç kaldı herhalde biraz.
Çok iyi bir tercih.
Çok güzel.
Hayati Tekin fevkalade bir insan.
İnşallah başarılı olur.
Erhan Usta'nın karşısına aday çıkmayacaktı.
31 Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlerde Millet İttifakı'nın Samsun adayı Hayati Tekin oldu. Biz de Samsun Canlı Haber TV olarak Samsunlu vatandaşlara nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduk.
Vallahi çok iyi bir tercih. Yani kazanacağına da eminim.
Peki neden eminsiniz?
Çünkü artık vatandaş bir değişim istiyor. Onun için ben o kazanmasa bile onu iktidarın dışında bir partinin kazanacağına eminim.
Hayati Tekin fevkalade bir insan. Kendisini tanırım. 2 dönem, 3 dönem belediye başkanı yaptı. Belediyeden önce de mimar olarak belediyede çalışıyordu. Bir dönem milletvekili, siyasi dönemi yerinde enerjik, sevilen, takdir edilen bir arkadaşımız. Dolayısıyla tercihimiz de bundan yana.
Hayati Tekin'in adaylığını nasıl değerlendiriyorum? Bence Erhan Usta'nın karşısına aday çıkmayacaktı. Yani başkalarının ekmeğine yağ sürüyorlar şu anda. Erhan Usta Samsun'un öz çocuğu. Tamam, Hayati Tekin de güzel bir insan. Onun da hani o koymasaydı onun da başarılı olmasını isterdik bu şekilde. Ama bence aday çıkmaması lazımdı.
Hayati Tekin daha önce belediye başkanlığı yaptı. Ama ben Samsun için yani pek uygun görmüyorum. Yani kapasite durumu nedir, ne değildir, Tekkeköy'de ne iş yapmıştır, halkın teveccühü ne olacaktır. Üstelik de Hayati Tekin aday oldu ama bunun dışında Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılan insanlar aday oldular. Onların durumları sanıyorum hem Hayati Tekin'i hem de Erdoğan Tok'u sanıyorum etkileyecektir.
Vallahi ben Erhan Usta'yı düşünüyorum. <laughs> En çok benim için o önemli. Ona vereceğim. Kim Hayati Tekin o CHP'den mi ittifak?
CHP, İYİ Parti.
Ha, İYİ Parti. Ha, yani ikisi beraber. Vallahi onlara vermeyi düşünmüyorum. Erhan Usta benim için.
Hayırlısı olsun. Milletin gönlünde kim varsa elbette o kazanacaktır. Bu bir yarış. Hayırlısı olsun herkes için.
İnşallah başarılı olur.
Düşünüyor musunuz peki başarılı olacağını?
Herhalde yani bir değişiklikte fayda var.
Çok iyi bir seçim. Çok iyi bir seçim. Oyum da ona zaten. CHP'liyim ama oyum ona.
Başarılı olur mu?
He?
Başarılı olur mu?
Olur, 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 olur. Onun yaptıkları Tekkeköy'den belli zaten. Olur. İnşallah olur yani.
İyi değerlendiriyorum efendim. Onu inşallah Büyükşehir Belediye Başkanı olarak görmek istiyoruz. Hayati Tekin'in bazı şeyleri var. Yani çalışmışlıkları var. Tecrübesi var yani iyi görüyoruz yani. Oyumuz Hayati Tekin efendim.
Olumlu değerlendiriyorum.
Başarılı olur mu diyor?
Efendim?
Başarılı olabilir mi?
Olamazsa da olur. En azından Bu ülkenin gerçek değerlerine inanan bir insandır. O başkan olup olmaması hiç önemli değil. Düzgün bir insandır, Atatürkçüdür, çağdaştır, medenidir. Yetmez mi?